Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MİNİ VERSE açacağız. İlk öncelikle açma yeri buradanmış arkadaşlar.
Ben açacağım.
Şu kısımdan. Miray bırak.
Ben açacağım.
Kamerada şöyle açacağım işte.
Ya. Ama ya yine de ben. Bu arada arkadaşlar, önceki videoda ablam bana bunu hediye etti.
Evet.
Hadi ben açayım bu sefer de ya.
Miray.
Ya ama sen açtın bir tane.
Miray. Başka kat da var zaten.
O katı ben açacağım. Tamam mı o zaman? Tamam.
Bunu açması bile zor Miray, tamam mı? Sus bir konuşma.
Oradan aç.
Tamam, sus bir konuşma.
Bu katın ben.
Tamam dedim ya. Sus.
Hadi.
Şuradan açılıyor.
Ben de.
Şöyle açacaksın. Dur bekle, ben o kısmı sana açayım, sen çekersin. Arkadaşlar bunu da açma yeri şurası.
Siz de alırsanız o kolonyaya bakın.
Dur Miray.
Açıldı.
Şuradan çekeceksin.
Tamam.
Şuradan. Şuradan çek.
Tamam.
Şu bölümden. Ha. Tamam arkadaşlar, şimdi açıyorum.
Oha, ilk defa mı alıyoruz bunu?
Hayır, ikinci defa. Arkadaşlar böyle bir kalıp çıkıyor. Miray kay biraz.
Aa evet, ikinci defa. Bir de ben.
Hayır Miray, ben açacağım. Benim çünkü. Burada böyle iki tane balık için herhalde.
Bunu ben.
Bakın balık için malzeme var. Bunlar taş.
Bunu ben açsam ne olur?
Dur. Hayır.
Ne olur?
Hayır.
Ne olur?
Birlikte açalım.
Ama.
<gasps> Balık.
Balık! Pembe çıktı.
Arkadaşlar balık çok tatlı. Pembe çok tatlı bir balık.
Bunu da ben göstereceğim. 1, 2.
Tamam. Miray ben de bakacağım. Dur bir ya. Bozma bozma, kalsın.
İçinde şey var.
Arkadaşlar böyle bir şey var. Su bu. Gerçek su değil. Tam güneş de gelmiş arkadaşlar.
Bu çıktı. Şimdi. Ama nasıl yapılacağı burada.
Burada da akvaryumumuz var arkadaşlar.
Nasıl yapılacağı burada.
Şimdi bize hangisi çıkmış bulalım bakalım.
Bu.
Hayır.
Değil.
Bize bu çıkmış. Arkadaşlar bize çıkan şu. Tam gözükmüyor. Şöyle şu.
Bu ne?
Ha, buna gerek yok.
Hatta şöyle tersten de bakabiliriz. Nasıl gözükecek diye göstereyim size. Şu şekilde gözükecek.
Böyle bir şey de var.
Çok tatlı.
Bunlar için.
Aha, bu ne biliyor musun Miray? Raf bak böyle.
Aa abla. Çok güzel.
Böyle durabiliyor. Şöyle mi?
Raf yaparsın, tamam mı?
Hı hı. Şu rafı arkadaşlar tam takamamış.
Abla rafı bana ver. Sen al.
Hayır Miray ya, rafın üstüne koyuluyor balık zaten. Miray gülme.
Bundan bir tane daha alsak.
Miray bunu ver. Bu lazım böyle durması için.
Ana. İyi mi?
Arkadaşlar çok güzel bu raf. İlk rafı yapıyorum.
Abla.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Hı. Hı. Olmaz. Hayır, hayır, hayır.
Hayır, dökmeyeceğim. Ben balığı koysam. Ne olur ya, ama sen bir sürü şey koyuyorsun ya.
Hayır, hayır.
O zaman ben videoda okuyacağım.
Ya Miray birlikte koyarız işte. Sen benim nereye koymak istediğimi nereden bileceksin?
Sen gösterirsin.
Hem benim.
O zaman sen bari bunu koyayım ya.
Arkadaşlar balığımız burada.
Ha, onu bununla koyacaksın.
Bırak be.
Ne olur? Bari bunu ben koyayım yani. Nereye koyacaksan söylersin.
Ha söylerim Miray.
Evet söylersin.
Sen belki yanlış yeri anlayacaksın. Şimdi arkadaşlar taşları döküyoruz içine. Çok heyecanlıyım.
Dökülmesin.
Miray bırak be.
Abla hayır, biz bunu almamıştık. Yemeklisini aldık.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada yemeklisini ben YouTube kanalımda paylaşmamıştım. Paylaşacağım. Merak etmeyin. Biz Miray'la onu önceden çekmiştik. Ama ben paylaşmayı unutmuştum.
Hı hı. Bayağı oldu yani.
Hı hı.
Göstereyim mi?
Nasıl? Ha, git göster.
Getireyim mi?
Paket açmak çok zor arkadaşlar. Keşke kesseydim.
Nerede?
Arkadaşlar hamur gibi. Çok güzel. Tamam Miray gösterme. Rafımda duruyor ya hani. Cinnamon Roller rafımın üstünde duruyor. Arkadaşlar çok güzel. Slime gibi yapmışlar.
Hani hamur gibi? Aa,
Miray dokunma.
burada. Mısır çıkmıştı.
Tamam.
Bence yeterli. Çok kötü koktu.
Hı hı.
Bakalım nasılmış.
Ay arkadaşlar birazcık yanlış koydum sanki. Heh, şöyle yapalım.
Sonra üstüne bu. Galiba.
Sonra evet. O jelatini dökeceğiz.
Açayım mı ben bunu?
Açma açma şimdi açma. Ha şimdi aç evet.
Tamam. Açıyorum. Açtım. Dur ver.
Ver bir ver Miray.
Ben koyacağım, ne olur.
Ya Miray hayır. Ver. Ver. Koyacağım. Tamam nereye koyacağını bilmiyorsun ki.
Konuşmuyorum seninle.
Gel koy. Koyacaksan koy çabuk ol. Koy.
Nereye koyacağım?
Şöyle kenara bir yere koy işte.
Tamam.
Hı. Ver. Kumumuzu da koyuyoruz. Yavaş yavaş.
Ben de atabilir miyim?
Zor bir iş zaten.
Bunu ne yapacağız?
Göreceğiz. Miraycığım.
Aa, onu buna yapmıyor muydu?
Bu neyin kabı o zaman?
Bilmiyorum. Ha, bunun kabı.
Arkadaşlar biz ya.
Böyle.
Heh. Ay Miray ödüm patlıyordu ha. Yanlış kaba yaptık diye.
Neyin kabı ama?
Balığın çıktığı kap.
Ha evet. Beta. Beta. Beta mı?
Hayır değil.
Orada T olmasaydı beta olurdu değil mi?
Beta zaten öyle oluyor da bir tane T.
Olmazdı. Çok güzel çıktı. Bakalım burada olan mı çıktı?
Ay.
Benzer çıktı. Aa bak balık. Bu değilmiş.
Aynı balık çıkmadı. Resimdeki balık çıkmadı.
Kaplumbağa var burada. Bu kaplumbağa.
Kaplumbağa da çok tatlı. Kaplumbağa değil o.
Kaplumbağa.
Bitki. <laughs> Bitkiyi kaplumbağa zanneden Miray.
Kaplumbağa.
Hangi?
Kaplumbağa.
Hani?
Bu şeyi.
Yo değil.
Evet. Benimki de burada. Önceki videoda açtığımız. Ben bayağı bir oynadım yani.
Miray tamam. Tamam Miray. Koy yerine onu.
Şurada işte. Şimdi geç. Göz yapalım mı?
2.
Arkadaşlar şu şekilde oldu. Çok tatlı oldu bence.
Hani? <gasps> Çok tatlı.
Şimdi jelatini döküyorum. Şurada bir bant var. Bantı çıkardık.
Balığı koyduk bu arada. Balık gözükmüyor demeyin. Gözüküyor. Gözükmüyor da olabilir.
Çok gözükmüyor arkadaşlar ama pembe olduğu için ve kumlar da pembe olduğu için şöyle yapayım biraz. Birazcık ezdim kumları.
Gözlerini görüyorsunuzdur yani.
Siyah ya. Tamam, jelatini dökeceğim şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki no it yazısı. Ya yazısı değil, resmi var.
No it yazısı. <laughs> Çıkmadı.
Gelecek şimdi. Bunları birazcık sıkmak zormuş bunu arkadaşlar.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Sık sık su. Su geliyor. Su geldi. Hepsini bitireceksin galiba.
Arkadaşlar bu çok zor çıkıyormuş.
Önceki daha kolaydı değil mi sanki?
Önceki çok kolaydı.
Balık tamamlandı. Şimdi bitkide sıra. Bitkiye daha çok var. Aslında tamamlanmasına az kaldı. Siz şu an göremiyorsunuz ama sıkınca görürsünüz yani. Ama yeter değil. Daha sıkacağım. Balık tatlı. Balık yüzüyor gibi. Ya niye bantı buraya takıyorsun ya?
Miray bırak. Biraz sonra onu ben kapatacağım akmasın falan diye.
Arkadaş. İyi değil mi? Arkadaş. Arkadaş, arkadaş.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Hayır abla daha bitmedi.
Yeter.
Bitkinin ucu kaldı ama. Daha
Ha evet, doğru söylüyorsun. İçinde azıcık kaldıysa yapabiliriz belki.
içinde var var.
Baloncuk çıktı.
Hı hı. Var içinde. Ha yeterli galiba. Ya çok güzel oldu.
Arkadaşlar müthiş oldu. Şahane.
Akıyor şu an kendi kendine. Ya dursun artık. Çek abla çek.
Yapışkan olmasın diye çekemiyorum.
Ha.
İçine birazcık girsin, kapatacağım.
Dur ben göstereyim mi?
Ha?
Dur daha donmadı.
Ben göstersem.
Donun arkadaşlar şöyle oldu.
Ya ben göster.
Donmasını bekleyeceğiz.
Bir de ben tutabilir miyim?
Güneşe koyacağız.
Bir kere tutsam.
Donuyor güneşe koyunca.
Ya.
Birazcık daha mı eklesek ya? Yok bence yeterli. Çok güzel gözüküyor. Dur. Miray akıyor.
Ya.
Görme az önce akıyordu. Tamam mı? Sus. Allah'ım. Akabilir. Ver şunu bana.
Bunlar markası. Şöyle bak. Görsünler ya.
Miray bırak bırak. Arkadaşlar şöyle göstereyim dikkatlice.
Balık gözüküyor mu şu an? Ha, şu an biraz gözüküyor.
Çok tatlış oldu. Şimdi bunu kuruması için bahçeye bırakacağım. En son anneme de gösteririm. Bay bay arkadaşlar. İkinci partta shortslarda bunu sizinle bitmiş halini göstereceğim.
Bay bay.
Bye.